Merhabalar, ben İsmail Kılmaz. Instagram'da on sekiz milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız para ödülümüz var.
Bakıyorum abi bir saniye.
Ee, yok, etmiyormuş orospu çocuğu.
Efendim abi, anlamadım.
Eğer ortak arkadaşlarınız takip ediyorsa yine teselli olarak para ödülümüz var.
Yok abi.
Arkadaşlar da etmiyormuş. Evet, bitirebiliriz videoyu. Şu yüz lirayı şimdi takip et hesabı.
Tamam ettim abi. Eyvallah.
Hadi kaybol şimdi.
Hesaba bak ya. Amına koydum sana.
Takipten çıktı anasını s-
Kimliklerinizi alayım.
Ne oluyor Ramiz ya? İlk buluşmada nereye getirdin beni? Niye kimlik veriyoruz biz?
Aşkım korkma. Günlük kiralık pansiyon ya. Normal prosedür gereği alıyorlar.
Günlük kiralık pansiyon ne alaka?
Aşkım sikişeceğiz yani. Adamın yanında konuşturma beni.
Ya mal mısın sen ilk buluşmada? Ne sikişmesi? Daha ilk defa gördüm seni.
Tamam bir kere sikeyim, son görüşün olsun. Amına kodum piçi. Gece rüyanda ne görüyorsun ya, her sabah senden önce uyanıyorum. Amına koyayım seni ya, yeter. Kalk işe artık ya. İşte mevlüt verdik, oğlan da işe gidecek, uyuyor.
İyi ya, iyi etmişsin. Oğlum dur dur, dokunma onlara.
Her zamanki taktik. Çek iyice, gel. Görünme. Aa, yapıştır.
Kayo, neyin var oğlum? Çok tuhaf görünüyorsun.
Dalga sürekli kalkıyor peder bey. Çözemedim ben bu durumu.
Ergenliğe giren her genç çocuk gibi bunu yaşaman gayet normal Kayo. Artık onunla tanışmanın vakti geldi.
Kimle?
otuz birle. Şimdi tek eline bu sabunu dök. İyice sıvazla emaneti. Sıvazladıkça hızlanmaya başla. İnme inecekmiş gibi gözlerine perde inene kadar devam et. Sonra pat, döl yağmuru.
Neden tek el peki baba? İki el kullansam olmuyor mu?
Nasıl yani? Senin yerden kaç santim ki?
yirmi altı.
He, kimden peydahladın bu anakonda yarraklı kelpiçi? He, amına koydum bu karısı, he? Hayret bir şey ya, böyle rezillik görmedim ben. Paramı geri istiyorum.
Ne oluyor oldu? Bittiye mi getirdin Zuhal? Ay yok abi, bu illa beni sik diyor. Ne?
Siz WhatsApp açıklamanızda sınırsız hizmet demediniz mi kardeşim?
Evet.
Eee kadına bak mı diyorum, bana öyle bakıyor. Ayıp ya, paramızı rezil oluyoruz. Hayret bir şey. Google'dan da işletme puanınıza bir veriyorum.
Ya dur birader, bir kendine gel ya. Tamam dellenme. Ben sikerim seni.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, her zaman bekleriz.